Herkese selam. Bu hafta son zamanlarda izlediğimiz ve nacizane onayımızı alan dizi önerileriyle karşınızdayız. Gerçek hayat hikayeleri, yükselişler, çöküşler, manipülasyonun kralları ve bol lezzetli bir seriye hazır olun. Videoya geçmeden bizi desteklemek için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Yorumlara da istek türleri yazmaktan çekinmeyin diyoruz ve listenin ilk dizi önerisiyle hemen başlıyoruz. İlk dizimiz The Dropout. Sağlık sektöründe insanlık için büyük bir buluş yaptığını iddia eden Elizabeth Holmes'un yükseliş ve çöküş hikayesini anlatan dizi gerçek hikayesiyle oldukça etkili. iki bin yirmi ikinin Ocak ayında suçlu bulunan Elizabeth'in Forbes listelerinden mahkeme salonlarına düşmesi Amanda Seyfried'in performansıyla son derece başarılı. Dizi arayanlara ve gerçek hayat hikayeleri sevenlere özellikle duyurulur. Listenin ikinci dizisi The Bear. Jeremy Allen White'ın başrolde olduğu dizinin konusu kısaca şöyle. Aile şirketinin başına geçerek restoranlarını canlandırmaya ve ayakta tutmaya çalışan genç bir şefin durmak bilmeyen çabasını anlatıyor. Yemek konulu filmlerden biliyoruz. Hatta şöyle yukarıda koyalım. Boğazına düşkün olanlar bu videoyu atlamasın. Hep bir tırmalama ve daha iyi olma çabası bu dizide de çok etkili. Yemek yemeyi ve yapmayı seven herkese şiddetle tavsiye ederiz. Aç izlemeyin ve güzel bir spagetti de yapmayı unutmayın. Listemizin üçüncü sıradaki dizisi Dopesick. Her ne kadar kitap uyarlaması olsa da belgesel niyetine izlenebilecek bir dizi. İlaç sektörünün karanlık yüzünü ortaya koyan hikayede Michael Keaton başrolde. sekiz bölümlük dizi için net bir şekilde şunu söyleyebiliriz. Herkes izlemeli. İzledikten sonra ağrı kesici bile alırken düşüneceksiniz bizden söylemesi. Dördüncü dizi önerimiz Ratched. Kitap uyarlaması dizi bir hemşirenin psikiyatri hastanesinde işe başlamasını ve sonrasını anlatıyor. American Horror Story'den beri takip ettiğimiz Sarah Paulson başrolde ve yine fenalar fenası bir kadına can veriyor. Biz psikopat karakterleri severiz. Bu dizide de bu bolca var, gerilim sevenlere duyuralım. Listemizin beşinci ve son dizi önerisi WeCrashed. WeWork girişiminin hikayesini anlatan dizi, Adam ve Rebecca Neuman'ın azim dolu yükselişi ve muhtemel sonunu Jared Leto ve Anne Hathaway performansıyla izliyoruz. Gayet sürükleyici, son zamanlarda böyle yükseliş, çöküş, dolandırma ve köşeyi dönme hikayeleri çok yapıldı ama bu dizide keyifle izlenir. Bu hafta da bizden bu kadar. Haftaya yepyeni tür ve önerilerle biz yine buradayız. Kendinize iyi bakın.